Şimdi Amerikan borsalarına geçelim. S and P beş yüzde başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi S and P beş yüz ve Nasdaq biraz daha teknoloji şirketleri ağırlıklı bir endeks pozisyonudur. Tabii ki gelen teknoloji şirketlerinin pozitif bilanço açıklamalarının ardından S and P beş yüz ve Nasdaq'ta yukarı yönlü hareketliliğini sağlıyor. Tabii bunun bir diğer ayağı da son zamanlarda gelen Fed'in faiz indirimi açıklaması gelecek beklentisinin piyasa tarafından çok fazla, en azından geçtiğimiz haftaya oranla daha fazla benimsenmesi. Çünkü şöyle söyleyebilirim. Fed New York Başkanı John Williams'ın açıklamasının ardından faiz indirimlerine devam etmeliyiz gibi bir açıklamada bulundu. Bu da tabii ki piyasa tarafından bir e, olumlu hava olarak algılandı ve piyasa bunu yukarı yönlü tepki olarak harekete geçti. E, gördüğünüz gibi bunlardan biri de S and P beş yüz yukarı yönlü hareketlilik devam ediyor. Şöyle söyleyebilirim, S and P beş yüzün